Merhaba arkadaşlar, Granny Barby Mod 1.7.3 oynayacağız benden. Bol bol Granny istemişsiniz, ben de çekeyim dedim. Bunlar ne böyle ne? 6 Granny mi olacak? Oha amına koyayım, daha neler. Bu modun böyle olduğunu bilmiyordum. Rastgele aradım. Güzel bir mod. Dedim baksız bir mod indireyim. Bu çıktı arkadaşlar. Kaşın. Elim kaşındı. Yarak gibi. 6 Granny mi olacak şimdi, ben de anlamadım gitti. Anasını satayım. Vay sikişik Granny vay. Sikişik oğlu sikişik. Bakın. Maksat. Ses çıksın diye ortadan gittim. Şunu düz atamadım gitti. Nereye gitti bu? Ananı sikeyim, Granny geliyor. Avradını avradını avradını. Burada başka bir şey yok. Gel Granny babana gel. Ananı geliyor. Has siktir, kafama yapıştırıyordu var ya. Öyle bir sıçradı ki ağzıma. Ben de onun ağzına sıçradım sonra. Bakalım anan geliyor mu, yok. Şunları açalım. Şöyle abicim. O ne olduğunu bilmiyorum. Bunu alalım. Granny geliyor. Aç şunu. Granny gelsin bakalım. Bu Granny piçini kilitleyeyim. Tamam. Güle güle Granny, iyi uykular. Biz de yukarı çıkıp İnşallah kırmaz kapıyı. Bayıl Granny bayıl. Tamam, bayıldı. İki kere kilitleyince oraya hakkınız yokmuş arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü şey oluyor. Maalesef ki bu ibne oyunda ibnelik oluyor. O yüzden. Va işte lan, getirdim, mal mısın? Harbiden baga girmiş abi, kafayı yiyeceğim.
Öne et Special Key. Vallahi oyun bug'a girmiş. Of of. La ilahe illallah. Vallahi bug'a girmiş amına kodumun kahpesi. Harbiden bug'a girmiş. Sikeceğim böyle modu virüslü. Resmen amına koyayım. İzleyin ne yapacağım. Oha. Bakın nasıl saklandım. <laughs> Gülmekten lava bana kustu. Gülmekten lava bana kustu. <laughs> Taşkala geçiyorum oğlum Granny ile resmen. Baktım başaramayacağım. Oyun hile yapıyor çünkü. Şikeci oyun. Hileci oyun. Ben de sinirden taşkala geçmeye başladım. Granny faydalarına gelelim. Geliyor mu bu? Aha geliyor. Oh, hop diye taşkala. <laughs> Oh, resmen taşkala geçiyorum. Gülmekten lava bana kustu. <laughs> Baktım başaramayacağım. Başaramayacağım derken başarırım ama niye başaramayacağım? Oyun kabul etmiyor çünkü. Bakın doğru eşyayı veriyorum, oyun kabul etmiyor. O zaman ne yapacağız amına koyayım? Bak izle. İzle. Baba Pro'yu izle. Oo gene gördü. Gene gördü. Ne desem görüyor. Her an videoyu bitirebilirim. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Like atan herkese teşekkürler. İzleyen, like atan, izleyen ve like atanlara sağ olun. Teşekkürler. Çok taş kalacağım. Gördünüz mü neler yaptı? Kumanda. Oo uzaktan ama vurdun. Bu olmadı. Bu yaptığın ayıp ama. Neyse. Neyse Granny. Hadi gay misin oğlum sen? Gay misin gay misin amına koyayım. Neyse öldürdü bizi. Bakın yiyerek öldürecek bizi. Zaten sese bak amına koyayım. Bak sese bak. Üü, üü diye ses yarak gibi. Ağzını sikeyim senin Granny pezevenk. Ben de taşak mı geçiyorum? Piç oğlu piç.
Neyse arkadaşlar, bugsuz Granny bulacağım. Bugsız Granny, yani kaçabileceğim bir mod bulacağım. Yani kaçacakken bug olmayacak bir Granny bulacağım. Bunda bug var diye kaçamadım. O yüzden uğraşmadım. Yoksa bug olmazsa kaçardık. Siz de görüyorsunuz. Like atmayı unutmayın.